Hepinize yepyeni merhaba arkadaşlar. Ben Tolga. Bugün karşınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar CraftRise'a kaldığımız yerden düz, yani Bedwars'a kaldığımız yerden düz arkadaşlar. Hemen uzatmadan hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partta başladık şimdi. Hemen şöyle uzun zamandır bu arada şunu fark ettim. CraftRise videosu bayağı da çekmiyormuşum. Hep arkadaşlar bu aralar böyle korku videosu, işte böyle hardcore, hani böyle hardcore survival veya böyle Minecraft korku mapleri falan geliyordu işte Oğuz arkadaşımla falan. Uzun zamandır CraftRise çekmiyormuşum. O yüzden birazcık da CraftRise videolarını çekelim. Çünkü eskiden bayağı çektiğim videoları şimdi daha az çekmeye başlamışım ve adam beni kırdı şu anda. Evet, kırdı beni adam ve öldürecek mi? Öldürmez herhalde ya, evet. Ancak blok koyuyor ama blok koyması da işlemiyor. Güzel. Bu iyi oldu işte. Evet arkadaşlar, şimdi ben hemen şu altı elmayı yiyorum abi. Arkadaşlar burada daha fazla like, CraftRise Bedwars istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Derken adam bana geldi, öldürecek beni abi. Oo, güçlenmiş bayağı, öldüm. Evet arkadaşlar, o zaman ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci partla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen şöyle yapacağız o zaman. Bayağı da tabii girmiyorum. Bu arada arkadaşlar bende bayağı bir değişiklikler var. MVP Plus aldım. Onun dışında skin değişti. Artık arkadaşlar hani tamam, kanal gene tavuk diye anılır ama ben arkadaşlar artık farklı skinle oynayacağım gördüğünüz gibi. Zaten video başında da görmüştünüz. Bu skin'i ben gerçekten hani 6 RC'lik bir skin ama dedim hiçbir YouTuber'ın kullanmadığı böyle kendimce bir skin düşündüm. Hani gerçekten artık hani ihtiyacım vardı. Gittim ben de böyle bir skin aldım ve nane yedim ondan sonra. <laughs> Ama kırayım bari adamı. Bir şey yapabilirim, tamam. 7 canı kaldı adamın. Öyle yani arkadaşlar. Ben de bayağı bir değişiklik oldu. Hemen şöyle o zaman ben gidiyorum. Adam artık kırıp bitirelim çünkü ortaya gitmemeleri lazım ki yeşille sarı gitmeye çalışmışlar gibi bir hal var abi bunlarda. Ha bir dakika, bu turuncu bir eleyelim ya biz. Turuncu yoksa bize olay çıkartacak. Direkt öldü zaten. Adamı iki tane vurdum. Adam zaten fizana uçtu yani. Daha ne yapması lazımdı ki? Yani ben iki tane hemen abi şöyle. Bende taş kılıç varmış. Ben onu yeni fark ettim. Arkadaşlar şimdi kimse ortaya gitmeden bizim ortaya gitmemiz lazım acilen, yoksa nane yiyecek.
Evet, sarı gitmiş bile. Sarı anasını satayım. Sarı öyle bir gitmiş ki. Abi sarı bir arada bayağı güçlendi. Bizim sarıyı biraz almamız sıkıntı olacak ya. Bir de hani obsiden yaparsa çok komik olur. Sarıyı daha rahat alırım. Her türlü. Elmas set almazsa giderse obsiden olursa avantajlıyız. Daha elmas set olmuş. Ve şu anda beni öldürme riski de var. Altı elması var. Ve ben kırılmışım. Çok güzel abi ya. İnanılmaz ya cidden. Hoppa. Evet. Yayındaymış bir de bu adam. Bu adam en son chat'e baktığımda yayında olarak gözüküyordu. Evet, vuramadı bir de. Yayıncı elmas sete karşı ha. Maviye gidiyorum o zaman buradan ben de. Abi sarı burada bol bol ortaya toplasın sarı. Sarı ortaya toplasın bol bol. Ben ona ne yapacağımı biliyorum. Bir ortaya toplasın sarı. Ben bunu da kırıyorum. Mavi kırıldı. Şimdi bunu aldım, bunu aldım. Şimdi burada acilen ya arkamdan mı geldi cidden ya? Abi bilmiyorum, toz koparan. Ya abi inanamıyorum ya. Sen ne kadar saçma bir adamsın ya. Yayıncılığına tüküreyim senin ben. Ya gerizekalı mıdır nedir? Lan yarım saatte gelmiyordun gelmiyordun. Şimdi mi gelesin tuttu ya? Harcadım ki zaten. Elmasları alsa da alamaz zaten. Manyak yemin ediyorum bu adam ya. Neyse arkadaşlar, o zaman 3. parta geçelim yani. Partlar çünkü çok kısa sürüyor. Ben kısa süren bir parti asla kabul etmem. 3. partta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. partta karşınızdayız. Şimdi hemen şöyle yapıyoruz. Abi bu aralar çok kötü geçiyor partlar. Yani CraftRise'da artık hani böyle iyice ne yaptığını bilmeyen insanlar çıkmaya başladı karşıma. Daha doğrusu hani oynamayı bilmeyip hani böyle işlere güçlere kanserlik yapmaya çalışan böyle insanlar çıkmaya başladı abi. Lan anasını satayım, adam hani oynamayı bilmez, tamam mı, böyle hiç böyle Bedwars'la alakası yok. En azından hani gelme de bari en azından, sen oyunu bilmiyorsun ya, bari en azından gelme yani bize. Ya inanılmaz cidden, hani adam koskoca oyunda hiç gelişmek umurunda değil. Bak bundan bahsetmiyorum tabi de. Yaz kardeşim bir tık köklemişsin gibi geldi bana ya, evet. Köklemişsin, yol yapmayı bilmediğine göre köklemişsin abi. Belli oluyor, bu mavide bir tık rush yapıyor abi. Mavi rushçı tayfalardan çıktı. O zaman benim hemen ortaya gitmem lazım. Bundan niye uğraşayım ki, değil mi?
Adam hala şeyler yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar şimdi ben hemen buradan gitmem lazım. Bayağı blok aldım yanıma. İyi yaptım aslında blok alarak. Hemen şöyle. Malzeme falan bayağı toplamam lazım. Kırıldık. Kırılalım. Bu sefer abi güzel şeyler yapacağım. Şimdi base boşsa şu turuncunun base boş değil gibi geldi bana. Şu turkuaz beni elemek için her türlü şeyliği deneyecek bu arada ama. 8 tane zümrütüm var. Şimdi benim gidecek bir yer bulmam lazım. Gidecek bir yer bulmam için şu alt elmayı yiyip bundan almam lazım. Şöyle ama sen direkt kaçıyorsun ki ama. Sen bir tek köklemişsin gibi geldi bana. Evet. Bir tek köklemişsin gibi geldi bana. Evet kaçıyorsun. Anladım. Yemin ediyorum hayatımda gördüğüm en akılsız tiplerden ya. Al işte abi örnek. Örnek ya, bildiğin örnek anasını satayım. Ya Allah Allah. İnanılmaz cidden abi, çok inanılmaz cidden. Ben anlamıyorum bu insanları da. Gel bakayım, gel gel. Ya blok almamış kendine, bana rushlıyor. Görün abi işte al. Alabilecek ya. Allah'ım ya Rabbim ya, inanılmaz cidden. Gel buraya gel gel. Gel bana ya. Lütfen bir gel ya Allah aşkına. Çok mu istiyorsun beni öldürmek? Gel lan. Yani eşek yumrukla dalıyor bir de bak. Ya seni ben kırmak ve öldürmek şart oldu seni ya. Vallahi hani artık zamanı gelmiş ya seni öldürmek ve kırman. Gel gel. Demir set mi? Oo ama öldürürüm böyle, adam ol. Hadi bakalım şimdi bir daha gelirsin bir daha. Bir daha gelirsin sen. Allah'ım ya Rabbim, yarım saattir koskoca oyunda şu anlamda uğraştım, inanamıyorum ben ya cidden. Elmaslara gitmem lazım benim. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Bu ele bari kazanalım en azından da bir tane galibiyetimiz de olmuş olur. Şu iki oyunda kaybediyoruz saçma sapan yere. Bir tanesi zaten makroydu. Diğeri de yayıncı bir tane salak bir tane adam. Yani kısacası öyle abi yani salak bir tane adam, yayıncı bir tane salak var. Şöyle şöyle. Bir tane daha alayım hadi. Bir tane bundan al, bir tane de bundan al. Zaten herkes kırıldı şu an. Kazma baltayla lüzum yok yani. 3 ender pearl, demir zırh falan filan. Korumamı da geliştirirsem güzel olur da. Şu an adamları alıyorum abi ben. Adamın bir tanesi morda olabilir bence. Ya bunlar birbirlerini yese var ya. Bana da yani iyi olur. İnşallah yerler. Arkadaşlar şimdi. Aha. Bir adam gördüm galiba orada. Biri shift çökmüş orada bekliyor. Hop.
9 elmas mı? Acilen. Acilen. Daha yani 9 elmas diyorsa bu ben yaparım. Tabii abi adamlar nerede şu an, kafayı yiyeceğim cidden. Birbirlerini mi yiyorlar şu an cidden, ben anlamıyorum çünkü bilmiyorum şu an nerede olduklarını bunların. Bomba gelirse Ender Pearl'üm sağlamda. Abi ciddi misiniz? Ya şu an boşu boşuna zaman kaybı ha bak. Benim açımdan zaman kaybı abi şu an. Hadi bir çıkın artık karşıma bari de. Hani boşu boşuna şey yapmayayım, ben de aramayayım sizi. Base'in arkasından saklanmayacak kadar hani salak değildir herhalde bunlar. Niye öyle bir şey olsun ki, değil mi? Aa, abi. Ben kafa yemelik bir oyun oynuyorum ya bildiğin. Bütün base'i dolaştım ya, yemin ediyorum hani var ya. Bununla ilgili görev olsa yapmışım şu an ben ya. Bütün adalara dolaş. Ben şu an var ya bütün adaların hepsini dolaştım ha. Ha ve en sonunda diyeceğim ki where are you? <laughs> Yoksa yapacak bir şey yok abi yani. Koruma 3 oldum ya. Aha. Aha mavi beni öldürdü. Abi benim base'de bunlar. Benim base'de, benim base'de, benim base'de. Mor öldü, mavi kaldı. Mavi öldürmem lazım. Mavi şu an elmas set olmuş olabilir, her şey olmuş olabilir abi. Mavinin koruma 3 olduğunu da hesaba katarsan biraz sıkıntı. Geldim şöyle yolu kısaltmak amacıyla hemen şöyle. Nerede şimdi bu? Ya da bomba gelebilir. Aha ortada. Ortada, ortada, ortada. Buraya bir Ender Pearl. Sonra şöyle bir zıplama. Sonra şöyle bir altın elma. Full kaçmaya oynuyor bu. Full kaçmaya oynuyor. Sen beni mi öldürecektin ya? Sen beni mi öldürecektin ha? Maşallah adamın kaçışı da bombastik ya. İşte bu. Güzel. Güzel oyundu. Eğer arkadaşlar o zaman ne yapalım? Dilerseniz videomuzun nokta burada noktalayalım arkadaşlar. Güzel oldu 3 partta gerçekten ama yani ilk part biraz kötü oldu tabi de olsun. Diğer iki part bayağı güzeldi, eğlenceliydi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla CraftRise Bedwars gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı da bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.